Arkadaşlar ne haber? Şimdi gördüğünüz şu sıkıcı demeden evi benim evim olacak. Yani ya böyle bir başlangıç mı olur? Neyse tekrardan başlayalım. <clears throat> Selam arkadaşlar. YouTube'a yükleyeceğim ilk videoma hoş geldiniz. Yani böyle bir rezillikten sonra beni izlersiniz mi? İzlersiniz mi? Neyse de izlemezsin. İzler misiniz, izlemez misiniz bilmiyorum ama ben izlerim kendimi. Videodan sonra birkaç kere kendimi izleyeceğim. Bakabilirsiniz görüntüleme kısmından da. Neyse. Bu an bayağı bir YouTube'da araştırma yaptım. YouTube'da aslında Toca Boca oyunu oynanıyor. Ben de Toca Boca oynuyordum. Yani bu oyunu Toca Boca içinde keşfettim. Şimdi Toca Boca oynayanlar bilir. <clears throat> Toca, Toca Life, Toca Life e, Queen. Evet, isim galiba öyleydi. Neyse karşıma çıktı. Tesadüfen çıktı karşıma. Ondan sonra Toca Life oynamaya başladım. O hakkında kanalım bile var. Toca Life Milkshake benim kanalım. İsteyen gidip yazıp açıp çıkarabilir. E, neyse bu arada Türkçem kötü olabilir. Toca Life Queen <laughs> e, o kadar Queen dedim ki. Toca Life Milkshake kanalımda yani var. <clears throat> Evet, Queen'i de kendim bulmadım. Tabii Toca e, Miga World'da Miga World Queen'i de kendim yarattım. Neyse. Ee, videoyu hiç kimse izlemeyeceğinden emin olduğum için böyle rahat rahat abuk subuk konuşuyorum. Neyse kusura bakmayın. Neyse. Şimdi gördüğünüz bu abuk subuk evi biz dizayn edeceğiz. Bakın böyle banyosu. Burada ya buraya çok bir şey yok. Mutfak yok. Mutfağı ben bilerek kendim olarak seçmedim. E, çünkü ben mutfak kullanmıyorum arkadaşlar. Mutfakta nefret ederim. Mutfak benim için güzel bir yerde çünkü ben yemek yemek, yemek yapmayı nefret ederim. Yemek yapmak tipim değil. Neyse. Şimdi yemeği normalde dışarıda yiyorum. Ee, bu arada bir modacıyım. E, moda kursuna yazıldım. Çok güzel moda bir danışmanım var. E, neyse bir sürü makyaj malzemesi falan alacağız. Bugün bir sürü şey alacağız. Hadi geçelim. Şimdi odama kitaplar, makyaj malzemesi, giysiler vesaire bir sürü şey lazım. Bir de kendime kamera lazım. Çünkü kamera gerçekten gerekli bir şey. Çünkü video çekiyorum burada ve kameram yok. Neyse. <clears throat> Geçelim. Ben video şimdi kapatayım. Evet arkadaşlar geldik. Şu an evimizi tasarlamıyoruz. Şu an biz yemek yiyeceğiz. Çünkü ben çok açım. Diyet kafeye geldik. Ee, evet diyet kafede ne işiniz var diye soracaksınız. Diyet kafeye geldik. Sebebi ben çok acım. Aç. Aç. Merhaba. Ee, merhaba efendim. Ee, bana yani yiyebilecek bir şeyler verir misiniz? Tabii efendim, hemen hazırlayalım. <clears throat> Şey Etsiz, ben vegan biriyim de etsiz hamburger falan yapıyorsanız verebilir misiniz bana? <coughs> Özür dilerim. Evet yapıyoruz, hemen vereyim. Bakın zaten burada etsiz bir hamburgerimiz var. Kap falan yok mu? Var var, hemen bir dakika. Buyurun. Bir dakika. Evet buyurun. Ee, içecek olarak bir şey ister misiniz? Ee, evet içecek olarak da e, ben bu dondurmalı şeyi ortancıdan alabilir miyim? Tabii efendim, buyurun. Teşekkür ederim. Rica ederim efendim. Çok kibar bir bayanmış. Neyse hemen yemeğimizi yemeye başlayalım. Ee, arkadaşlar bu yemek yerken konuşmak <laughs> olmaz ki. Şunu yiyelim. Evet görmemiş gibi hepsini bitirdim. Teşekkür ederim. E, rica ederim. Arkadaşlar daha yemeğimi falan bitirmedim. E, bu yüzden çok şey yapmayacağım. Şimdi burada oturacağız. Biraz konuşalım istiyorum. Çünkü sizleri tanımak, sizleri bilmek istiyorum. Yorumlarda bana <clears throat> yani sizin soruları sorabilirsiniz. Bir videomda yaşımı, kaçım falan bir sürü şey var aklımda. Evet o sorulara cevap vereceğim. Yorumlarda bunu bana bilirseniz sevinirim. Neyse <clears throat> hadi gidelim. Şimdi burada işim bitti. Ben çıkalım artık. Şey falan ödeyeyim. Çıkalım. <laughs> Koş koş koş. Neyse çıkalım. Evet arkadaşlar şu an biz geldik. Evet bunu da alıyorum ve e, yani başlıyoruz. <clears throat> Merhaba. Merhaba. Yazık adamın gözü ortaya çıkmış. Neyse. Şimdi bana böyle bir kutu gerekiyor. Büyük bir kutu. Şimdi bu kutumu şuraya koyacağız ve bana gerekenleri alacağız. Ben normalde pembe şeyleri sevdiğim için pembe bir masa alacağım. <clears throat> Sonra yine sarı bir rengi sevdiğim için sarı, kırmızıyı seviyorum. <laughs> Bir renk seviyorum şu an. Oh, affedersiniz. Ee, daha sonra minik böyle bir masa, masa aldım. Ayna alıyorum. Evet, hiç aynaya benzemiyor ama e, olmaz. Sen gelsene. <clears throat> Affedersiniz boğazımda bir şey kaldı. Sabahtan onu yemeye çalışıyorum. Şöyle güzel bir ışıklandırma var. Bunu alıyorum. Sonra evet burada bir sürü şey var. Hepsini alırsam evim biter, bitir gider. Böyle güzel yastıklar var. Evet yastıkları da aldık. Ya bu, bu yeri hızlandıracağım için çok bir anlamayacaksınız. Neyse. Merhaba, merhaba. Çekil şuradan. Hem bir karı, sana çantamı al diyen oldu mu? Evet ancak kayda ver bana. Evet sen de kalabilir. Bunu da istiyorum. Ee, burada alacağım hiçbir şey yok. Bunu alıyorum. Bunu da alıyorum. Sonra. Evet bitti. Artık yukarı çıkabiliriz. Şimdi hemen acele ediyoruz. Yukarı gidiyoruz. Evet önce bunlar şey diyeceğim. Aşağı düşünce paketleri parasını aşağı düşünce vereceğim. Tamam efendim. Tamam şimdi bunu alalım. Evet minik bir şey oldu. Bunu hemen alalım bu elimize ve yukarı çıkalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi böyle kutu böyle kutu açacağız. Şimdi ben hemen alayım. Normal bir paket şeyler sevdiğim için paket alacağım. Yastık alacağım. Bir tane mavi yastık, böyle bir yastık daha. Burası olsun yere alıyorum. Şimdi çok yastık. Böyle güzel bir şey alacağım ama yalnız farklı eve göndereceğim. İsteyeceğim. Evet yan başıma minik lamba istiyorum. Böyle şeker şeker minik lamba hayır olmaz. Ha ha böyle şey lamba. Evet bir de böyle tatlı bir ışıklandırma böyle bir şey. Ee, bir tane böyle bir şey, böyle bir şey. Daha sonra böyle bir şey daha. Birkaç tane böyle bir şey, böyle bir şey, böyle bir şey. Böyle bir şey, böyle bir şey. Hepsini alıyorum. Evet, çiçek alacağız. Birkaç tane fazla bir şey istiyorum. Çiçek, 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 şeyler. Her insanın kafasında şeyler değildir. Sonra bir tane böyle alacağım. Evet. <clears throat> Çiçek ben. Evet. Daha sonra al çek.
Neyse böyle bir çiçekleri alıyorum. Evet, hadi gidelim. Şimdi onları şöyle paylaşıp parlamayacağız. Evet hadi gidelim şuradan hemen. Evet. Şimdi ben bunları bir aşağı gidiyorum. Evet, şimdi bunları bir yapacağız. Böyle ben yiyoruz. Çünkü aldım. Sonra demeyin bana böyle böyle böyle. Evet geldik. Ben zor oldu ama sonunda gelebildik. Benim yardım edelim. Hemen efendim bir dakika. Size böyle bir şey vereyim. Bir dakika. Sen şuradan. Evet. Buyurun. Oh, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok iyisin. Bir şey efendim. Arkadaşlar başka şey aldım. Hemen hemen geçeyim ben. Evet, neyse, o da kalıyor. Lan lan lan. Neden yok lan? Ne oldu lan? Şöyle çizelim. Evet. Şimdi şimdi yukarı. Ama evet, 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 bunu ediyorum. Bir tane bir olacak. Bunu buraya koyayım. Evet. Şimdi ben yukarıdan gidiyorum. Hemen bir burada. Evet, arkadaşlar, o kadar. Şimdi aldım. Evet, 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 şimdi bakın bu, bu ve bu. Üçüncü buraya yerleştireceğiz. Nasıl sonra yerleştireceğiz. Şimdi bunu evet normalde buradan başlayacağım. Hemen başlayalım. Şimdi masa aldım. Masa nerede acaba? Nerede? Evet. Evet, bu aynı buraya koyacağım. Yaptığım birkaç tane fotoğraf almışım değil mi? O fotoğrafın çoğunu buraya koyacağım. Evet, evet. Evet, bunu buraya koyacağım. Evet, aldım masayı buraya. Bu masayı da buraya koyacağım. Masanın burada ne işi var lan? Neyse. Buraya makyaj malzemeleri koyacağım. Çok yer tutmayacak diye düşünüyorum. Neyse sonra bir tane böyle film koyacağım buraya. Buraya pembe, bir dakika, buraya pembe koyacağım. Buraya sarı, bir dakika. Buraya sarı koydum, sarı koydum. Evet, buraya masa. Neyse. Sonra döşeklere gelelim. Döşeklerden bu kadar kalmışım. Bir koyamıyorum. Evet. Sinirim tuttu. Bunlar oldu. Neyse. Daha sonra ışıklandırma. Işıklandırma önemli. Sonra böyle çiçekler falan güzel çiçekler güzeldir. Böyle bir şey aldım. Hepsini buraya koydum. Hepsini buraya koyuyorum. Evet, buraya çok şey koymayacağım. Çiçeklerin çoğunu buraya koyacağım. Yeni çiçekleri şöyle bir. Evet, bir şey aldım. Onların çoğunu buraya koyacağım. Evet, aldım aldım. Bu yakalım. Tamam. Sonra bir tane böyle fotoğraf aldım. Hatırlıyorsanız. Evet. Sonra burada buraya aldım. Yeni masayı buraya. Bunu buraya koyacağım. Evet, bir daha. Evet. Aldım lambayı buraya koyacağım. Tabii ki burada. Dur. Döşek almışım hatırlıyorsanız buraya koyacağım. Tam döşek aldım. Ne kadar döşek almışım ben? Bunu buraya koyalım. Bir tane daha. Aman aman. Evet. Neyse bunu buraya koyacağım. Bunu buraya koyacağım. Bunu, bunu buraya koyacağım. Evet. Şimdi bir tane kalmış ya. Evet, onun bir tanesini saklayacağız. Kalmış saklayacağız. Evet, geri dönüşüm gitsin. Evet. Şimdi biraz daha konuşuyorum. Kusura bakmayın. Evet, aldım bazı şeyleri buraya koyuyorum. Evet. Tamam. Şimdi bak nasıl oldu? Bence bu tam belli. Makyaj malzemeleri, bir şey, şöyle, evet, bazı şeyler sonra keselim. Bunu buraya koyuyorum. Bunu buraya koyuyorum. Bazı şeyler var ki buraya koyacak. Sonra buraya malzeme alacağım. Şimdi bir daha gidiyoruz. Kapatalım. Evet arkadaşlar geldim ben. Şimdi arkadaşlar aldıklarımı göstereceğim. Bir şey aldım. Tam orasını konuşmadım. Tamam. Şimdi normalde hepsini oraya alacaktım ama oraya almak olmadı. Bu yüzden hemen başlayalım. Bir dakika. Bunu buraya koyuyorum. Çünkü şimdi bunlar. Sonra böyle bir şey var. Bu değil. Evet. Şimdi aldım şimdi şey olacak ki. Bunu aldım. Şimdi unuttum. Ee, e, şimdi neden bunların? E, oje yok. Oje bunlar. E, şey. E, ruj, evet ruj. Şimdi ruj bunların. Alacağım için. Şeyler. İnsanların yüzüne zarar vuruyor. Ve bunun için bir oyun bile yapmışlar. İnanmıyorum şu an. Neyse. E, bir kara aldım. Bunu buraya koyacağım. Evet. Yüz temizleme şeysini yerine buraya koyuyorum. Şimdi o, o makyaj masasından çok donardan masasından hoşladı. Bence de. Evet neyse. Bu şeyi aldım buradan. Buraya koydum. Çünkü beğenmedim burada. Neyse. Evet. Makyaj malzemesi daha çok var. Evet. Şimdi üzerine çıkmış. Bayağı var alacağım. Zaten böyle birkaç tanesini almayacağım. Şimdi ben o yüzden istemiyorum. Karma kullanmıyorum. Ee, az önce almasaydım. Evet. Bunlardan da bir şey var. İşte kullandıklarım da var. Evet. Şimdi parfüm. Bu hiç bu önemli bir şey bu da. Ee, sonra bu far da önemli. Ojenin. Aa. Nasıl kullanıyorlar? Bu nasıl bir şey? Tırnağa sürüyor lan bu oje gibi bir şey. Ya göze sürülmüyor. Saça sürülmüyor. Ne ki bu ya? Ne olduğunu ben anlamadım tam olarak ne olduğunu. Anlamadım tam olarak. Neyse. Bir dakika. Evet. Şimdi bunu buraya koydum. Şimdi tarak tarak aldım. Evet tarak tarak yeri burası. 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 Tamam bu tarak yeri. Şimdi normalde buralara birkaç tane şey koyacağım ama kitap koyacağım. Bir kitap koyacağım falan. Benim kitaplarım var. Evet benim kitap var bende. Bir sürü kitap aldım. Okuyorum hepsini. Evet akşam uyurken kitap okumaya bayılırım. Zevk alıyorum kitap okumayı. Kitap okuyunca akşamları rüyalarıma kötü şeyler görüyorum. Bu yüzden kitap falan okuyorum akşamları. Ne oldu? At bunu. Evet. Demek ki ben buraya geçeyim. Bak. Çok. Bu temizlik malzemesi. Ya hiçbir buraya oğlum. Bir dakika bunu beğenmedim. Bu yüzden bunu kullanacağım. Gördüğünüz gibi bir sürü ayakkabı falan aldım. O kadar çok ayakkabı aldım ki kendime inanamıyorum şu an. Sana bir şey aldım. En çok güzeller. Evet. Bir sürü havlu aldım. Hem de bir sürü. Sonra böyle bir şey aldım. Bir kullanılabilir. Evet. Burayı doldurduk. <laughs> Geride tane kaldı. Sonra bu nasıl kaldı acaba? Bir dakika. Neyse kaldı neyse. <clears throat> Sonra bu var. Evet bunu yapacağız. <laughs> Evet. Nasıl bir şeyler? Ben koyacağım. Hayır. Hiçbir şey olmaz. Çok şeyler. Ben bir şey şurada. Evet. Neyse. İkincisini yaptım. Evet. Çok önemli. Hadi ben oldu. Tamam. Şimdi <sighs> ev çok aslında bir saatte geziyorum. Güzel şeyler arıyorum. Evet. Çakılarını buraya koyacağız. Şimdi çantalarımı hepsini bir yer yaptım. Evet. Şimdi bunları satacağım. Ben çünkü hiçbirini beğenmedim. Atmak zorundayım. Aynen aynen. Aynen. Çok oldu. Bence harika oldu. Aynen. Aynen. Aynen.
Tamam. Bu da tamam. Bir dakika ben hepsini ayarlayacağım. Ama önce bir yapalım. Bir deneyelim. Bir dakika. Ayakkabılarımı şöyle şuradan koyacağım. Normal buraya koymazsam buraya koyacağım. Ayakkabı çok aldım tabii. Bazılarını beğenmediğim için gizli koymaya başlayacağım. Evet. Zengin olmanın güzel tarafı da var. Bir tane şöyle bir ayakkabı var. Evet. Buraya için bunu buraya koyacağım. Evet. Evet. Tamam. Şimdi ee, buraya giysiler koyacağız. Buraya, buraya, buraya. Ee, bu yukarıya çantalar, üstteki çantalar koyacağız. Bir sürü şey ama daha burada bitmiyor. Çünkü bu odaya kapı yemek alacağız. Şimdi buraya giysileri yukarı çantalar koyacağız. Çantamı bu arada kaybettim. Bulamıyorum. Allah'tan kredi kartım yanındaydı da elimde tutuyordum. Çantamı birisi çaldı. Ee, şimdi hiçbir şey yok. Sadece kredi kartım. Bir de eski telefon vardı. Zaten telefonu sevmedim. Sonra insan bakın. Bugün neyse giyeceğim şimdi. Şimdi evet. Şimdi videoyu kapatayım. Evet arkadaşlar, şimdi geldim. E, yemeklerim ve giysilerim burada. Önce giysilerimi toparlayacağım. Şu an akşam hava bayağı bir karaldı. Bunları yandıracağım. Çok yandırmayalım. İnsanlar rahatsız oluyormuş. Yandırmamamı söylediler. Evet, kredi kartı iki tane olduğu için şey yaptım. Limitimi çok aşmadım. Limit aşmadım derken şeyi kastettim ben. Evet, bu ailevi. Bu da özelim. Evet. Bir dakika. Bunu da buraya. Bir dakika, bir dakika. Bunu buraya koy. Çantam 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 koymuyor galiba. Neyse. Hepsini buraya koyalım. Bu cüzdan değilmiş ya bu. Bu böyle elde aslı var ya ondanmış galiba. Evet, böyle bir elbise aldım. Böyle bir elbise daha aldım. Bu etek. Bu etek. Giysileri kafadan atıyorum şu an harbiden. Bu elbise değil. Çantaları buraya koyacağım söylemiştim. Söylemiştim. Evet, giysi bayağı bir az almışım. Ama yine çalışacağım almaya. Evet, çünkü param gitti. Zenginim diye tasarruf boyu yaşamıyorum tabii ama param gitti. Sonuçta ne yapabilirim? Buraya bir sürü yemek aldım. Onları koyacağım. Bir dakika. Kap kaşığımı koyacağım. Biri buraya. Üç tane kap aldım. Sonuçta biz de bir evde yaşıyoruz. Fincanlarımı buraya koyalım. Aldığım yemekleri de hepsini buraya. Yemekleri abartmayacağım diye söylemiştim. Bayağı bir abartmışım galiba. Evet, böyle kabı buraya koyalım. Aldığım meyveleri koyalım buraya da. Tamamdır. Şimdi bunu da buraya koyalım. Zaten geri, geri dönüşüm atacağım. Evet. Şu an akşam oldu. Zaten demin de söylediğim gibi akşam. Işıkları böyle kapatıyorum. Evet, akşam. Artık uyuma vakti geldi. Karanlıktan tabii her şeyden de tek olarak böyle giysilerimi değiştireyim. Akşam yatarken normalde etek falan giyiyorum. Evet, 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 Bye bye.